Diyelim ki
Onların modellerine uğraşabiliriz.
Sorunlar gibi görsem
Akşama kadar zor biter.
Bir gününüzü alıyor.
Bir günümüz zor. Bir çift ayakkabı.
Güveç dolu mu?
He? Boşalttık.
Engel olmadım değil mi ben?
Çay içebiliriz.
Onunla beraber temizlensin. Onlar temizlendikten sonra
Başlangıç kısmı yani ayakkabının. Koyuyor ayakkabıyı böyle makineye. Fırr, basıyor pres basar gibi. Hop kalıba çekildi ayakkabı.
Hadi kaçalım mı?
Otur be oğlum, otur be ya, otur be kardeşim.
Var mı bugün gelen giden oldu mu hiç?
Hı?
Okul çocuklarına da veriyorlar.
Çocuklara veriyorlar. Çok kuvvetli.
Diyor, ne oldu anne, böyle böyle bronşit bilmem ne falan, gidiyor geliyor.
O yanımdaki Ahmet Atçı meşhur jokey. Bizim meslek Ermenilerden icat edildi. Mesela hepsinin ismi ayrı ayrı. Şimdi sana desem ki alet var, bunu böyle düzenliyor, süslüyor. Bu ayakkabıları en son bitişi budur. Buranın yapacak aleti ayrı. Bunu yapacak alet ayrı. Bak şurada bir çizgi var. Görüyor musun? O çizgi yapacak alet ayrı.
Kendinizle
Beraberiz. 50 seneyi geçti değil mi? 50 25'inde. Doğum günümde 25.
öyle mi?
11. ayın 25'i. Hani hayatımız da orada işte artık. Bundan sonra da bırakacak halimiz yok. İlkokula gidiyordum. 2-3 arkadaşımız da burada bu işi yapıyorlardı. Rami isminde, Ali isminde bir arkadaşlarımız. Onlar benden 1-2 yaş büyüktü yalnız. Ya hem okula gidiyordum hem gidiyordum onların yanına oturmaya. Taktırdılar bu önlüğü bana. Ustanın önlüğünü giydirdiler yani. Taktım önlüğü. Bu mesleğe devam ettik.
Yani mesleğimden memnunum. Çıraklık yapmadan, kalfalık yapmadan bu işi nasıl öğreneceksin? Hayatımız böyle geçirdik işte. Ayağım diyor şöyle böyle anlatıyor derdini tabii. Ayağım diyor şişman diyor, ayağım geniş diyor. Veyahut da ayağımda nasır var diyor, bir şeyler söylüyor. Biz onun tedavisini yapacak değiliz de alıyoruz ölçüsünü. Basıyor deftere, alıyoruz ölçüyü. Ölçüyü aldıktan sonra şeyi yazıyoruz, çiziyoruz modelini ne istiyorsa. Ondan sonra diyoruz ki ne zaman geleyim? Bir hafta sonra gel, 10 gün sonra gel diyoruz biz ona. Geldiği zaman da ayakkabıyı bitiriyoruz. Teslim ederken diyoruz ki bu ayakkabıyı giy ayağına. Senin bu ayakkabı. Tamam, giyiyor ayakkabıyı, basıyor, giyiyor. Memnun musun? Memnunum. Memnun değilsen bırak, yenisini yapalım. Hayır abi güzel. Hafif sıkıyor diyor ama açılır. Yani bu durumlarda oluyor. Ayakkabıyı teslim ediyoruz. Kendi şahsına. Bizde öyle hazır ayakkabı yok dedim ya az evvel. Hazıra da yapmıyoruz yani vitrine ayakkabı olsun, malzeme olsun diye biz yapmıyoruz. Hep bunlar sahipli. Hep el işi, hep el işi. Ve topuk kösele, içi dışı deri, yani suni diye bir şey yok bizde. Bizde her şikayetini müşteri belirtebilir. Şikayetini söyleyebilir ve bizim ayakkabımız en aşağı diyorum yani garanti vermiyorum. Ayak altında çiğnenen meslek garantisi olmaz. Ama gene bizim ayakkabımız en azami 2 sene 3 sene giyer. Geçti artık, eskisi gibi değil. Eskiden bize ustalar çocukların babaları getirirdi çocuğunu. Ya usta buyur buyur diyorduk. Benim oğlan okumaz. İlkokulu zor bitirecek. Hem gelsin burada çıraklık yapsın. Eti senin kemiği benim diyordu yani. Böyle bir babalar vardı. İllem çocuğunu yetiştir. Bazı ustalar da dışarıdan babası o zaman 25 kuruş 50 kuruş haftalık veriyorsun. Diyor ki al diyor şu 25 kuruşu fazla ver. Tek mesleğe sarılsın. Bunu yapanlar baba. Benim babam öyle yapmış. Ben de yetişeyim diye ustaya veriyormuş 25 kuruş. 25 kuruş usta kendisi bana haftalık veriyor. Bence son. İşte bir de yeğenim var yanında. Onun da zaten yaş gidiyor. O da bitirdi mi zor yani yerine meslek gelmez. Çok şey yaparsa bizim gibi yaşlılar çekilir bir kenarıya köşede eskicilik yapar. Eski külambelere hep ayakkabı yaptım. Sonra ben şimdi bu anda iç iş yapmasam bana cezaevlerine yaptığım işler yeter. Bu jokerlerin çizimlerini ben yapıyorum. Mesleğimden memnunum. İyi ki girmişim bu vaziyette ben bu mesleğimden yani ne bileyim hayat kurtarmış gibi oldum kendi kendime. 10 nüfus baktım ben. Var. Oğlum da antrenör.
Öyle mi?
At antrenörü. Atlarımız da var yani.
Senedir buradayım.
Salih amcayla 50 yıldır çalışıyorsunuz.
7 yaşından beri buradayım. 50 senedir beraberiz. Çıraklığım, ustalık, kalfalık hepsi buradan. Hala da devam ediyoruz. Yani bir baba oğul geçinemez. Biz geçiniyoruz. Mesleğimi sevdim. Bende de hırs vardı. Yapacağım, edeceğim diyordum. Bazı sabahları erken geliyordum. Tek çivi sökeyim, öğreneyim diye. Yani öylelikle yavaş yavaş başladık.
Askere gitti geldi annesi. Oğlum buraya beraber yaparız, beraber para kazanırız. Anlattım, anlattım. Bana dedim 2 gün, 3 gün dedim cevap vermedi. Sahibi yapayım. Söyledim sonra. En sonunda baktım bundan bir cevap gelmiyor. Dedesi benim kayınpeder oluyor tabii.
Hı hı.
Tutturmuş illem eniştemle beraber ben bu işi yapacağım. Demiş o. Yarın bir gün demiş döver, söver, kovalar bilmem ne. Sen demiş bak demiş kendine.